Müslümanlar arasında birlik, deccaliyete en büyük darbe olacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde ahir zamanın müminler için zorlu günler olduğuna dikkat çekmiştir.
Fitnenin girmediği hiçbir ev ve dokunmadığı hiçbir Müslüman kalmaz. Bu durum soyumdan bir adam Hazreti Mehdi çıkıncaya kadar devam eder.
Bir başka hadiste ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı kimselerin bu çetin koşullardan etkilenmelerinin bir sebebini şöyle haber vermiştir.
O günlerde araları bozuk olan müminler Deccal'in hedefi olmaktan kurtulamazlar.
Deccal'in fitnesinden korunmak isteyen müminlerin birlik ve beraberlik içinde olmaları ve tüm Müslümanların kardeş olduğu bilinciyle hareket etmeleri gerektiği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözünden de açıkça anlaşılmaktadır. Rabbimiz Kur'an'da iman edenlerin birbirine destek olup dayanışma içinde olmalarını, aksi takdirde yeryüzünde bozulma ve kargaşa olacağını bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnkar edenler birbirlerinin velileridir. Eğer siz bunu yapmazsanız, birbirinize yardım etmez ve dost olmazsanız, yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk olur. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müminlere Deccal'in fitnelerinden ve oyunlarından nasıl korunmaları gerektiğini şöyle haber vermiştir.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'in çıkışından önceki kıtlıktan ve zorluklardan bahsediyordu. Bu arada ashab, "Ya Resulallah, o gün hangi şey daha hayırlıdır?" diye sordular. Ehlini sulayan güçlü bir genç. O gün yiyecek bir şey yoktur buyurdular. Ashab-ı kiram, o halde o gün müminlerin yiyeceği nedir diye sordular. Cevaben Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, tesbih, tekbir, tehlildir buyurdular.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hatırlatması müminler için çok önemli bir rehberdir. Kur'an'da da müminlerin üstün gelmeleri ve kurtuluş bulmaları için Allah'ı çokça zikretmeleri bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Bir toplulukla karşı karşıya geldiğiniz zaman dayanıklılık gösterin ve Allah'ı çokça zikredin ki kurtuluş, felah bulasınız.